Burası İncekum. Altın kumları, temiz denizi ve huzurlu atmosferiyle bugün sizlere üç villalık bir projede dört artı iki showroom villamızı göstereceğim. Hazırsanız hadi başlayalım. Burası villamızın giriş katı. Ana giriş ve bahçeye geçiş burada bulunmakta. Burada Amerikan mutfak, ada tezgahımız, salonumuz, banyomuz ve tuvaletimiz bulunmakta. Villanın en eğlenceli katlarından biri olan bodrum katındayız. Burada sosyal alanlarımız mevcut. Sinema alanımız, barımız, saunamız, banyomuz ve spor aletlerimiz bu kısımda bulunuyor. İkinci katta ise ebeveyn banyolu iki tane yatak odamız ve sonsuz deniz manzaralı terasımız bulunmakta. Villamızın sonuncu katındayız. Burada yine aynı şekilde kendine ait ebeveyn banyolu iki tane yatak odamız ve muhteşem deniz manzarasına eşlik eden jacuzzi'miz bulunmakta. üç adet villaya sahip olan bu villa projemizde toplamda dört artı iki ve beş artı iki villalarımız bulunmakta. Bunlar dört yüz on metrekare ve dört yüz seksen metrekare aralığında değişiyor. Denize sadece altı yüz elli metre uzaklıktaki bu villalar hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız benimle iletişime geçmeyi unutmayın. Ben Tulca. Görüşürüz.